Evet, selamlar efendim. Bir buçuk aydır falan video çekmiyoruz. Burada her şeyi anlatacağım. Onun dışında aldığım dış kayıtlar vardı. Normalde ortamı nasıl dizayn ettim vesaire gösterdiğim kayıtlar vardı. Fakat bilin bakalım kimin telefonu Xiaomi'nin Redmi Note yedi ve Note sekiz olduğu için kaliteler düşük. Koy gitsin ya. Bütün bu videolara geçmeden önce ben bir şey diyeceğim. Abi ben sizi yemin ediyorum çok özledim ya. Ya bazen herkes Discord'da olmayabiliyor. Kimi izleyiciler de Discord'da değil, Discord kullanmıyordur. Bu kişiden kişiye değişir de. Discord'da görüştüğümler oluyor, konuştuğumlar oluyor. Instagram'dan görüştüğüm, konuştuğum insanlar oluyor. Instagram'dan takip edenler zaten şu ortamı önceden gördü. Birkaç paylaşım falan yapıyorum müsait oldukça. Ki Instagram'da daha aktif kullanmaya başlayacağım. En son fotoğrafı iki buçuk üç sene önce falan paylaşmışım. Abi rüyamda sizi gördüm ya. Ya gerçekten rüyamda böyle e, yayın mı desem, videoda mıydım, bir şeydeydim abi, sizle konuşuyorduk, muhabbet ediyorduk. Herkes de yani Faruk'udur, Ahmet'idir, Ahmet demeyeyim, Ahmetleri diyeyim çünkü üç tane Ahmet var. Hangi Ahmet şimdi? <laughs> Velhasıl Onur'udur, Bora'sıdır, Görkem'idir, Mustafa'sıdır ki yeni yeni kanalımıza gelen Serap var, Özge var, ne bileyim hatırlayamadım. Ya birçok insan var, böyle yorumlarını görüyordum, video yapıyorduk, onlar yorum atıyordu, yorumlarda konuştum falan gördüm. Çok uzun gördüm rüyayı ama çabucak bitti. Harbiden üzüldüm. Ya uzun zaman oldu. Bütün bu ortamı dizayn etmek çok pahalıya patladığı için böyle oldu. Hani maaşı biriktirdik, toplu bir alışveriş yaptık. Pika tasarımdan yaptırdım şöyle bir tasarım mevcut ki ben ejderhaları aşırı çok sevdiğim için abi. Harbiden çok seviyorum. Şöyle bir şey var ejderha. <laughs> Abi çok güzel. Şuna baksana.
Ne lan bu ne?
Bu arada altımdaki şort mu ne bilmiyorum. Bunu <laughs> böyle bir şey mi varmış lan benim? Kimden dırsın aldım onu da bilmiyorum. Kimden aldım, çaldım, kim bilir ne zaman kimde kaldıysa. Neyse. Ya öyle böyle üç beş kıyafet aldık ettik. Arka planı aydınlatmasıdır, kamerasıdır, carttır, curttur derken haşırt diye girdi abi. Ama çalıştığım iş yerini seviyorum, yaptığım işi seviyorum. Tamam. Yaşam kalitemizi maalesef sınırlandırmak zorunda kalıyoruz birçok konuda. Yapacak bir şey yok. Onun dışında ne bileyim ben YouTube'da güzel şeyler yapabileceğimi düşünüyorum sizlerle birlikte abi. Çünkü şöyle bir baktığım zaman geçmiş dönemdeki paylaştığım videolarda gerçekten çok olumlu tepkiler aldım. Çok güzel yorumlar geliyor. Çok güzel e, like alan videolarımız var. Fakat abone olmadan da izle- izleyenler de var. Bak kişiden kişiye değişir. İsteyen abone olur, takip alır, isteyen like, dislike atar. Ben ona karışamam. Onun dışında ben size geriye kalan kısımda şeyleri koyacağım abi. Bu ortamı nasıl dizayn ettiğimizi vesaire, neler aldık ettik onları gösterdim. Video kalitesi çok kötü. Bu dediğim gibi Xiaomi telefonundan kaynaklı bir <laughs> durum. Xiaomi demeyeyim, Redmi'den kaynaklı bir durum. Ee, kaliteleri çok düşük halde, yetersiz ışık demeyin. Yetersiz ışıksa şurada şu kadarcık webcam nasıl böyle kayıt alıyor? Hadi buyur. Trendyol'da bir durum yaşadım abi. Bu benlik mi, Trendyol'dan mı kaynaklı? Ben niye böyle Okay. Trendyol'un beni dolandırdı. Ben mi onu dolandırdım anlamadım. Uzun bir mesele, bunu ayrı bir çekerim. beş dakikalık yeter. Top bizim başımıza patlamasın da şimdi durduk yere başımıza bela almaya gerek yok. Ben sizi geriye kalan kısımda önceden aldım kayıtları koyarım. Kusura bakmayın kalite düşük. Abi çok özlemişim sizi ya. Ortamda sıfır aydınlatma, kameranın aldığı kayıt. Wow. Yaklaşık iki buçuk ay boyunca çalıştık, çabaladık, para kazandık. Sırf ne için?
Biladerim için.
Bayağı bir ortam dizayn edeceğiz. Bilgisayarı kaldırdık, taşıdık. Bayağı bir şeyler aldık ettik. Ee, kendime kıyafet aldım. Onun dışında bu YouTube ortamıyla alakalı bazı şeyler aldım. Hatta bir tane ışığım var benim. Çok kaliteli değil mi? Aha bu. Abi fiyat performans bütün her şeyi topladım. Trendyol'un indirimlerinden falan aldık. Kesinlikle ürün yerleştirmesi yoktur bu videoda. İndirim vardı, aldık. Fiyat performans birader. Bizim işimizi görecek. Bir tanecik kamera aldık. Kameramı da göstereyim hemen. Şuna iki bin yedi yüz lira ödedim. iki bin yedi yüz lira şuna ödedim. Şu boyutta, aa, şu kadar kalınlıkta, şu kadar uzunlukta. Kameraya iki bin yedi yüz lira ödedim. Normalde başka kamera alacaktım. Yani bildiğimiz bu fotoğraf, video, dış çekimlerdeki kamerayı. <laughs> on bin lira. on bin lira. Ne oldu? Evet. Yükselişteyiz herhalde, doğru, adamlar doğru söylüyor. Gelişiyoruz diyor ama yani fiyatlar gelişiyor, başka bir şey gelişmiyor. Ben benim görebildiğim bu. Onun haricinde başka bir tane logo yaptırdım. Ejderhalı. Ejderhalı tişört aldım. Ejderhalı yüzük aldım. <laughs> Her şeyim artık bundan sonra ejderhalı. Ejderhaları çok seviyorum. Neyse ben şu logomuzu da koyacağımız yeri bir ayarlayayım artık bundan sonra. Bütün videoları da artık daha düzenli, tertipli, güzel şekilde paylaşacağım sizlerle. Bu arada o webcam'de dört K o bilmem neye kayıt alıyor. Benim için dört K önemli değil. bin seksen p önemli. Önceden telefonu bağlıyordum fakat o da ücretli versiyona geçtiği için dırz operasyonu yapamadık. Bu tişörtü de arkadaşımdan dırzladım. Kendisine buradan çok saygılar, selamlar. Sevdiğim bir tişört. Güzel çünkü bedava yani. Kalite, <laughs> kalitenin tek adresi, çekicinin güzelliği. Kesinlikle paslanma yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Sıfır. Ya az önce <laughs> çivi çakarken aklıma şey geldi ya, bir tane şarkı geldi. Coach me and then the touch me. Nasıldı o şarkı? Öyle bir şeydi. De biz bu tabloyu niye buraya asıyoruz? Neyse bir deneyim, burada güzel durmazsa diğer tarafa alacağım abi.
I can get my satisfaction.
Her gün buradan börek yiyorum, börek. Şimdi bu alışverişleri yaptık. Kimisi Trendyol'dan, kimisi oradan buradan, cart curt. Her şeyi anlatacağım. Başıma gelen felaketler var. Önce onları anlatayım. Burada saçma sapan şeyler göreceksiniz abi. Aa, bir tane ejderha yüzük. Ejderli yüzük. Ejderhaları çok severim bu arada. Netlemedi mi? Evet. Xiaomi. Ejder yüzük. Bunu pek takmıyorum. Ben yüzük müzik takmayı pek seven bir insan değilim. Ha şu kolye için, sırf şu kolye için. Ucuna bazı şeyler düşündüm ettim. Tişört üstüne atmayacağım yani öyle şeyler yapmayacağım. Benim için ayrı bir yeri var. Hediye niyetinde bir tane kolye gönderdiler. Ayrıyeten bir tane yamaç Koçovalı yüzüğü vardı. Nerede amına? Çok kaliteli paketlemişler.
Aa bu da yamaç koça <laughs> Koçovalı yüzü. Ha gayret netleyeceğim. Ha gayret yavrum. Evet, Xiaomi. Kamerada pek belli olmuyor ama yani şimdi geri zekalı mısın böyle şeyler alıyorsun diyeceksiniz. Hayır kanka, oha aşırı terledim. Klima yok, fakirlik. Ya şimdi bu kolyenin fiyatı abi bizim buralarda otuz kırk lira. İnternette yirmi lira. Ee, pardon on bir lira indirime düşmüştü. on bir lira şu kolye. Tamam kardeş, sepete ekledik, o siparişi onayla. yirmi lira kargo ücret, ücreti vermiyorum dedim. Gittim on lira, on lira daha ekledim. on üç, on beş falan öyle bir şey. Yani kargoyu bedavaya getirecek bedele ulaştırdık. Ondan sonra bedavaya aldım yani şey kargoyu <laughs> kargoyu şeyi bedava kargoyu bedavaya getirdim abi. Az önce de işte kırıldı, anası ağladı bana bunu öğretin. Ayrıyeten abi benim en çok sevdiğim, bak yemin ederim en çok sevdiğim ejderhalı, abi ejderhayı netleştirsene ya. Ejderhalı tişörtüm ya. Bunu var ya yirmi dört saat giyesim geliyor abi, yemin ederim ya. Ee, şey tişörtün rengi siyah solmuş gibi gözüküyor da o kameranın bokluğundan dolayı. Xiaomi Redmi kullanıcılarına buradan sev- selamlar, sevgiler. Note sekizdi değil mi? Note sekiz de çekiyoruz abi, o yüzden böyle harici mikrofon kullanıyorum. Arkasında da bir ejderha var. Ya ben bunu gerçekten yirmi dört saat giymek istiyorum. Ee, tablomuzda astım. Tablodaki Mortal Kombat'ı da göstereceğim abi. Bu kışın öyle lay lay lom gezmek için aldığım bir şey. Şöyle bir deseni var. Heh.
Bu da siyah, onu da söyle.
Bu da siyah abi. Böyle grimsi gözüktüğüne bakmayın, siyah. Şunlar saçma sapan. Geç bunlar, geç bu muhabbetlere. Oy, asıl konuya gelelim gel. Hah, bir de bunun şeyi var abi. Heh. Ne oldu? Hayal kırıklığına uğradım hani e, tasarım yaptırırken şöyle bir şey yaptırdık. Dedim özellikle ejderhası kırmızı olsun, çok dikkat çeksin dedim. Benim ejderhalara olan tutkum, aşkım hiç bitmiyor. Ee, tam olmamış bence, şu çevre kırmızı olsaydı, şuralar gün ışığı veya da sarı renk olsaydı çok daha güzel olurdu da yine iyi, en azından bir arka plan için güzel bilgisayar taşıdık. Az önce o tarafa çivi çakıyordum, onu iptal ettim çünkü şuraya çok tatlı bir tablo astım. Bu tablo daha güzel. Bunun çok geçmiş bir hatırası var. Onun dışında parayı buldukça diyeceğim de para kim biz kim boş ver. Netleştir. Heh, parlaklığı düşür. Oğlum pembe çekiyor lan telefonu.
Kırmızı da yok, yok bende kırmızı.
Abi bu nasıl bir telefon ya? Videomdaki enerji biraz düşük olmuş olabilir. Konuşma tarzım kötü olabilir de. Çalıştığım iş gerçekten pis. Yağın toz şeyin tozun içindeyim. Gündelik hayatta çok fazla toz yutmaktan dolayı. Son bir tane Omegle videosu çekerim muhtemel şimdi. Yandım, kül oldum, eridim burada. Aynen indirimden aldım. Başka da bir şey yok. Başka da bir muhabbet yok. E şimdi diyeceksiniz aylardır yoktun. Ya kaç aydır yoktuk? iki ay oldu. Mayıs ayından beri. Mayıs desen, Haziran desen. Haziran, Temmuz, Ağustos. Aynen iki aydır yoktuk ama harbi diyorum yani hayat çok pahalı ya. Harbi diyorum yani asgari ücret <laughs> yok abi. Bak evliliği geç. Bekar bir adamın kendi evi arabası, arabasını da geç. Evi olsun. Sadece hayatta kalmaya çalışması için yeterli bir ücret değil bana göre.
Çok kötü, <laughs> çok zor. Daha tatlış tatlış videolarda görüşeceğiz zaten bu kalitesiz telefonlardan dolayı. Ya kalitesiz telefonlardan kurtuluyoruz artık. Hadi görüşürüz.